بسم الله الرحمن الرحيم.
Kurbanlıklar besmele ile nasıl sakinleşiyor? Peki bu işin sırrı ne?
بسم الله الله أكبر.
Besmele ve tekbir kurbanlığı nasıl sakinleştiriyor?
بسم الله الله أكبر. بسم الله الله أكبر. بسم الله الله أكبر.
Az sonra Ömer Çelakıl'la Hayatın Şifreleri özelde.
Ee, kızgın yağın içerisine el girer mi, yanmaz mı, yanar mı tartışılır. İsterseniz arkadaşlarımız bu görüntüleri e, ekrana getirsinler. Bunun üzerine Besmele'nin gücü mü, gerçekte burada bir hile mi var? Bunu hep birlikte izleyelim. Görüntüleri verirse arkadaşlarımız.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kurbanlıklar besmele ile nasıl sakinleşiyor? Peki bu işin sırrı ne? Amerikalı Müslüman çiftçi Chris, besmele ile koyunları nasıl sakinleştiriyor? Kurban olacak hayvanların gözü neden kapatılıyor?
بسم الله الله أكبر.
Besmele ve tekbir kurbanlığı nasıl sakinleştiriyor?
بسم الله الله أكبر. بسم الله الله أكبر. بسم الله الله أكبر.
Sözlerine Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlıyor.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميعا.
Geçimini işte bu çiftlik evinde beslediği koyun ve keçilerden sağlıyor. O öylesine bir deney yapıyor ki, besmelenin gücünü sizler de hayretler içinde izleyeceksiniz.
Make him submit on the ground also.
Yere yatırılan keçi haliyle çırpınıyor. Korku ve telaş içinde hayvan. Ancak Amerika'da yaşayan Teksaslı çiftçi Chris, besmele ve tekbirle keçiyi bakın nasıl sakinleştiriyor.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الله أكبر. بسم الله الله أكبر. بسم الله الله أكبر.
Sadece birkaç saniye önce yere yatmamak için direnen keçi, Amerikalı Müslüman çiftçinin tekbir ve besmelesiyle hareketsiz kalıyor.
بسم الله
Chris, besmele ile keçiyi yere yatırdı. Keçinin kulaklarını da gözlerini de kapatarak sakinleşmesini sağladı.
No panic no more. What's the Let him go. He gets up.
Çiftlikteki koyun ve kuzularını besmele çekerek ve tekbir getirerek sakinleştiren Amerikalı Müslüman Chris, hayvanlarının ilahi kudretle nasıl rahatladığını ispatlamak için başka bir hayvanı yakalıyor.
Bismillah, Allah. It's okay, baby. It's okay. I'm not doing anything yet. Bismillah, Allahu Akbar. It's okay, baby.
Same reaction. They all react the same. The power of the word.
Sonuç aynı.
They're more religious than most humans.
Birkaç saniye önce çırpınan hayvan, tekbir ve besmele ile hareketsiz kalıyor. Müslümanların her türlü davranışa besmele ile başlayarak Yaradan'dan yardım istediği bilinir. Bir işe girişirken Bismillahirrahmanirrahim der Müslümanlar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
İslami şartlara göre yapılan kurban kesimlerinde kurbanlık hayvanların nasıl huysuzlandığı bilinir. Hatta inanışa göre kurbanlık hayvan kurban edileceğini anlarmış. Amerikalı Müslüman çiftçi Chris bu sefer iki koyunu kurban olmaya ikna ediyor.
Bismillah, Allahu Akbar. Bismillah, Allahu Akbar. Bismillahillezî la yadurru ma'a ismihi şey'un fil ardı ve la fis-semâ ve huves-semî'ul alîm. Bismillah, Allahu Akbar. Bismillah, Allahu Akbar. Bismillah, Allahu Akbar. Bismillah, Allahu Akbar. Bismillahillezî la yadurru ma'a ismihi şey'un fil ardı ve la fis-semâ ve huves-semî'ul alîm. Bismillah, Allahu Akbar. Bismillah, Allahu Akbar. Bismillah, Allahu Akbar.
Yere yatmakta direnen hayvanlar besmele ve tekbirle kısa bir süre içinde sakinleşiyor.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Bismillah, Allahu Ekber. Bismillah, Allahu Ekber. Bismillah, Allahu Ekber. Bismillah, Allahu Ekber. Bismillah, Allahu Ekber.
Kurbanlıklar besmeleyle nasıl sakinleşiyor? Peki bu işin sırrı ne? Kurban olacak hayvanların gözü neden kapatılıyor? Besmele ve tekbir kurbanlığı neden sakinleştiriyor?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Besmele çekerek elini kızgın yağa soktu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bu bir mucize mi? Kızgın yağa elini sokan Afgan Müslümanın eli neden yanmadı?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bu olayın açıklanabilir yönü var mı? Afganistan'da bir cep telefonuyla çekilen görüntülerde Afgan aşçı besmele çekiyor ve elini kızgın yağa sokuyor. Afgan aşçının eli nasıl oluyor da yanmıyor? Söz yeniden canlı yayın stüdyomuzda.
Evet, görüntüler gerçekten çok ilginç. Ben hemen bu konuda ilahiyatçı yazar Arif Aslan'a sormak istiyorum. Burada Besmele'nin gücü mü yoksa burada bir hile mi var hocam?
Yok, Besmele'nin gücü. <clears throat> Peygamberimiz hadis-i şerifte sallallahu aleyhi ve sellem daha ilerisini söylüyor. Kim diyor Fatiha'yı bir dağı eritmek için okusa dağ erir diyor. Ama o kalp sende olacak, evet. O niyet sende olacak. Bu adam iyi inanmış bir adam. Benzer başka bir örneğinde Hazreti Ömer'e radıyallahu anh Hazretleri zehiri getirip veriyorlar. Hazreti Ömer Bismillah deyip içiyor ve ona zehir tesir etmiyor.
Hiçbir şey olmuyor. Ama Arif Bey şunu da söyleyelim isterseniz.
Ama bunu herkes denemeye kalkmasın tabii yani.
Kesinlikle sakın aman yapmasınlar.
Şimdi görüntüler
Şimdi
Çünkü Allah Teala'nın yarattığı kanunlar var.
ekranda. Evet.
Bu fizik prensiplerine uygun çalışan bir sistem var.
tabii
Yani e, burada mesela tamam Besmele'nin zaten sırrını konuşalım. Hı hı. Besmele Kur'an-ı Kerim'in anahtarı.
Tabii.
Değil mi?
anahtarı ve anahtarı ayrıca Allah'ın orada üç tane ismi var.
Yani
İsmi Azam var.
evet, yani bir ismi Rahman, Rahim, Allah.
İsmi azam dediğimiz Allah, Rahman ve Rahim.
Evet.
Bakın şu anda ekranda görüyoruz. Değerli izleyicilerimiz de görecekler. Ya bakın, evet şu anda
Peki
Bir aldatma falan yok burada.
bakın ka, e, kızgın yağ elini soktu. Yok, şu anda o sesleri, efekt seslerini biz gördük, e, izledik. Yani hiçbir hile yok görüntüde. Çok ilginç.
ya tamam ama bu bir mucize tamam belki ama ben şuna Yani mucize derken yanlış anlaşılmasın. Belki Besmele'nin mucizesi ama ben e, İslam'ın bu tür görüntülerle özdeşleştirilmesine karşıyım.
Besmele'nin mucizesi, etkisi. Aynen öyle. Ona
Yani işte efendim bak besmele çekti uçtu, besmele çekti elini yağa daldırdı gibi. Yani İslam büyük bir din.
fakat
Bizim besmele çok, besmeleyle bakın mesela Arif Bey dedi ki dağ bile insan etkileyebilir.
eritebilir.
Ee, yani bu tür görüntülere Müslümanlar muhtaç
İlk ayeti de Besmele zaten Fatiha'nın.
Bravo.
değil. İnternette görüyorum yüz binlerce yorum var. Bu görüntüleri neden yayınladınız diye soracaksınız peki o zaman şimdi. Çünkü bunlar internette milyonlarca kişi tarafından tüm dünyada tıklanan, izlenen videolar.
İzleniyor.
Ben de diyorum ki bu görüntülere Müslümanlığın, İslam'ın ihtiyacı yok. Tamam, güzel belki e, ilginç bir şov olarak yapmış ama ya bunu örnek alıp da birisi gelip de hadi ben de besmele çekeyim de elimi koyayım diye çocuklardan birisi veya bunu denemeye kalkışırsa e, yanlış.
Şov olarak yapılması da zaten hiç doğru değil. Evet. Yanlış.
Bunu kimse
E bu başka
Yanlış.
denemesin yani.
dinlerde de var Ömer. Yani e, kimisi trans haline
Evet.
Şeyler var biliyorsunuz.
getiriyor, işte çivinin üzerinde yürüyor, bir, bir yerine çivi batırıyor.
Bu e, Kadirilerin vardı bir zamanlar, buradan şiş batırıp sokuyorlar.
Dolayısıyla
Rufailerin, Rufailerin,
Rufai, Rufailerin mi?
aha, yani
Evet.
Rufailerin.
dolayısıyla bence zararlı görüntüler.
Ateş üstünde yürüyenleri de
Ama bunlar doğru şeyler değil.
Zararlı görüntüler doğru şeyler değil.
Evet, şimdi e, çok farklı, çok ilginç e, bir V T R'miz daha var. Arkadaşlarımız hazırladılar. Dünyaca iki ünlü aktörün yüz kırk yıllık fotoğrafları ortaya çıktı ve Amerika ve dünyanın birçok ülkede de tartışmaya sebep oldu bu görüntüler.
Evet.
yüz elli bir yıldan beri yaşadığını iddia edildiği görüntüleri isterseniz izleyelim, ardından tartışalım.
Müthiş iddia. John Travolta ölümsüz mü? Ünlü aktörün yüz elli bir yıllık fotoğrafı ortaya çıktı. Önce Nicolas Cage, şimdi de John Travolta'nın yüz yıllık fotoğrafı ortaya çıktı. Reenkarnasyona inanan Scientoloji tarikatı mensubu John Travolta'ya ait olduğu iddia edilen bu fotoğraf ortalığı karıştırdı. Bir aktör düşünün. Onlarca, yüzlerce filmde rol almış. Bir tarafta yüzlerce film, diğer tarafta bu aktöre ait siyah beyaz bir eskimiş fotoğraf ve onun ölümsüz olduğu iddiası. John Travolta kaç yıldır yaşıyor? Fotoğrafa bakılınca bunun cevabını vermek çok zor. Geçtiğimiz günlerde Nicolas Cage'e ait işte bu fotoğrafta dünya gündemini epey meşgul etmişti. Cage'in vampir olduğu ve yüz kırk yıldır yaşadığı iddia edildi. Cage'e ait olduğu iddia edilen bu fotoğrafın ardından John Travolta fotoğrafının yayınlanması gündemi bir kez daha alt üst etti.
Travolta'ya ait olduğu iddia edilen bu kare bin sekiz yüz altmış yılında çekilmiş. John Travolta yüz elli bir yaşında mı? Kanadalı bir fotoğraf koleksiyoncusunun elli bin dolardan açık artırmaya satışa çıkardığı bu fotoğraf alıcısını bekliyor. Nicolas Cage'in yüz kırk, John Travolta'nın yüz elli bir yaşında olma ihtimali ne kadar gerçek olabilir? Cage vampir, Travolta ölümsüz olabilir mi? Mucizeler ve sonsuz gizemlerle dolu dünyada cevap bekleyen sadece birkaç soruydu bu.
Evet, Nicolas Cage ve John Travolta'nın bundan yüz elli bir yıl öncesine ait fotoğrafları hep birlikte izledik değerli izleyiciler. Fakat şimdi burada birçok boyutu var.
Öne sürülen,
Öne
Tabii
iddia edilen.
sürülen, e,
iddia edilir.
Mesela Ertan Bey çok güzel bir şey söyledi.
evet buyurun,
Yarın dedi, ben Ömer'in de
Yarın Ömer'in hemen, e,
buyurun.
resmini öyle yapabilirim dedi.
seninki daha da eski olabilir. üç yüz yıl falan istersen hani hemen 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 bana sipariş yetiyor.
Bana bir dört yüz yıl istiyorum. dört yüz yıl.
Aslında tabii bu konunun e, magazinsel,
Yani aslında konuya şöyle bakın.
Bilgisayarda yapabiliyorlar bunu değil mi?
Bakın yani bilgisayarı da bırakın. Yani konuyu şöyle yapın. Böyle bir iş kime yararı düşündüğümüz zaman çıkartan belli olur.
evet. Şimdi bakın e, burada
Bu kime? Scientology'ye mi yarayacak bu? Kime yarayacak?
bir milyon, bir milyon dolara
Hayır, yeni filmine yarayacak. Yeni filmi vampirle ilgili bir filmdir.
şimdi vampir iddiaları var.
E, dolayısıyla o vampir
Ayrıca
Yok ama Fatih ne olacak biliyor musun?
filmini, bir dakika bir şey söyleyeceğim. E, tamamen e, bir, bir enteresan bir pazarlama taktiğidir.
Bir de ben bir şey söyleyeyim.
Aynı Blair Witch e, filminde olduğu gibi.
bu fotoğrafın bir milyon dolara e, satışa çıkarıldığı da öne sürüldü.
Süleyman Bey, eğer
Şimdi bir milyon dolar falan iyi rakamlar.
Bir kere, bir kere John Travolta keldir.
doğruysa bir şey söyleyeyim. Temessül etmiş bir cin olabilir bu. Çünkü cinler bin sene bin
Arkadaşlar bakın, John
Ama
beş yüz sene yaşıyor.
Travolta keldir.
doğruysa, doğruysa diyorsun.
Şimdi
Tam doğruysa diyorum.
Keldir,
Ömer
aslında aslında
saçları yoktur.
ben yarın internete yazıyorum.
baktığın zaman
Ömer Çelakıl'ın
Ama yok bana
e,
fotoğrafı beş milyon dolar.
istersen
şimdi Sayın Özyiğit, Sayın
Şimdi bunun ne anlamı var ya? Yani <laughs>
kimse almaz o fotoğrafı ya.
Özyiğit,
yani
Yani
Sayın Özyiğit,
Tamamen
evet.
aslında burada ben bu
pazarlama taktiği.
Alacaklar çıkar ya.
görüntüleri e, Sayın Arslan, bu görüntüler geldiğinde ilk izlediğimizde biraz magazinsel buldum görüntüleri. Ancak şöyle de bir şey e, ortaya çıkıyor. Acaba biz e, bundan yüzyıllarca önce bu e, Safavilerde olabilir, e, Osmanlı döneminde olabilir, bize benzeyen aynı bizler gibi e,
Olamaz mı? Var tabii ki.
Olabilir, çok normaldir.
kişiler e, olamaz mı? Doktor Ömer Çelakıl'dan bir kişi olamaz mı?
çok ilginç bir şey söyleyeyim. Bunu bazıları,
Aynı fotoğraf benzerlikleri.
Aynen olabilir.
Yani bu da bir kafayı soruyor.
ben ilginç bir şey söyleyeyim. Kur'an-ı Kerim'de
Ben babama şimdi tıpatıp benziyorum. Ben baktım babamın yaşlılık şeylerine. Ben yaşlandıkça abim dedi ki
Eski fotoğrafları koyduğun zaman
ya
evet.
yetmiş yıl önceye gönderirsin abi.
Hatta dedi ki abim
Kaç liraya satıyorsunuz abi?
teknoloji gelişmiş durumda bir de.
hiç satmıyoruz.
Kur'an-ı Kerim'de her şeyin çift yaratıldığına.
Var.
Şimdi bunu ama müfessirler erkek ve dişi olarak ha her şeyin çift olduğunu.
Ve halakna zevceyn isneyn diyor.
Ama bunu daha ziyade erkek ve dişi olarak ikiye ayırıyor değil mi?
Yarattık diyor. Evet.
Bunu bazıları da diyor ki insanlar çift yaratılma olayına işaret var mı?
Yani pozitif negatif olarak. Evet.
Ama bunu müfessirler kabul etmiyor değil mi genelde?
Hayır ama şimdi şöyle bir e, Kur'an-ı Kerim'deki bir ayeti tek bir manada zahirine göre almak yanlış olur. Bak demin sizin Ne kadar güzel, harika iki tane tespit e, yapmışsınız.
Evet.
Bunları da mesela bir coğrafyacı baksa bulamaz.
Ben şunu da söyleyeyim.
Ama bir tıp yönüyle baksa bulamaz.
Bizim yaptığımız tespitler denizde damla, yani Kur'an-ı Kerim'de çok daha fazlası var.
Var.
İnşallah bizden sonraki nesiller çok daha fazlasını bulacaktır.
Ama bir matematikçi gözüyle baktığınız zaman sizinkiler çıkıyor
Hiçbir iddiamız yok yani. Bu anlatılan
Şimdi
ortaya.
çalışmalarda hiçbir iddiamız yok.
arkadaşlarımız e, detaylara baktığımızda e, gözler ve ağız yapılarının e, fotoğraftakiler acaba fotomontaj mı diye biz de çok düşündük.
Ya fotomontaj olabilir, olmasa
E, çok
Benim yeğenim
ki bulunur.
benzerlik var.
var,
Çok benzerlik var.
Evet.
Photoshopçu Emre Bey var.
Bakın şimdi bakın gözlere bakıyoruz.
Bunun harikasını yapabilir. Daha kralını yapabilir yani.
Bakın çok ilginç. İnternetten yazdığınız zaman old photo effect diye siz bile kendi resminize eski sanki
Bakın gözlere.
Şimdi aslında burada Ömer olmasa ne olur?
elli yıllık kırışık bir resimmiş gibi online yapabilirsiniz. Evet.
Ya olmasa ne olur? Photoshop değil de olmadı oldu.
Yani.
Benzerlik her zaman olabilir.
Burada bir şey söylemeye çalışıyorum.
Evet.
Bize benzeyen kişiler aynı bize benzeyen
Vallahi şimdi manipülatif Fatih
Aha.
kişiler yaşadı mı?
Bey'in dediği gibi
Yani yaşadı mı kavramı
Evet.
dünyayı psikolojik olarak yanlış
ayrı, benzerlik olabilir. Yani şimdi
Etkilemek için.
yönlendirmeyle ilgili bir resimle ilgili bu kadar uzun konuşmamız bence boş.
bakın, tabii tabii.
Evet. Bence de
Geçen gün bir tane
Seyirciye de
Evet.
adam çıktı.
saygısızlık.
Zaten bir anlamda reklama, onların sanki yeni filmlerine sanki reklam ki hiçbirisi, ikisini de tanımıyoruz.
Yani seyirciye de saygısızlık ve dediğiniz
Ama
Aslında amaç buydu.
gibi
<laughs>
günlerce gazetelerde bunların e, haberleri yapıldı.
Tabii bunlar işgal etti.
E,
Bizden doğrusunu duysunlar diye getirdim.
Biz de
bizden doğrusunu
şimdi
bu
duysunlar diye en azından açıklığa
bakın
görüntülere cevap olsun diye.
kavuşturalım dedik.
öyleyse şöyle söyleyelim. Bakın dünya büyük bir psikolojik harekatla karşı karşıya. Bakın çok önemli bir şey söylüyoruz.
Doğru.
İstihbarat verilerine göre de, metafizik verilere göre de konuşuyoruz. Dünya çok büyük psikolojik bir harekatla karşı karşıya. Ve dünya özellikle bu iki bin on ikide büyük savaş, büyük olaylar, büyük depremler, büyük tsunamiler, evet. Hakikatle batıl birbirine karışmış durumda. Ve dediği gibi Fatih Bey'in de o kadar bazı şeyler manipüle edilmiş ki dünya halkları aynı dediğimiz gibi tabiri caizse hercümerc, kaos, anarşi ortamına düşürülmeye çalışılmıştır.
Evet. Zaten hadislerde fitne diyor.
Bu dönem aynen öyle
Mesela yedi fitne diyor. Mesela ve çok ilginçtir. Yedincisi Suriye diyor.
ve bu dönem, bu dönem, bu dönem, bu dönem enigma dönemi olarak geçer.
Suriye'de bir fitneden bir hadis-i şerif var. Hadiste böyle geçiyor.
Gizli kaynaklarda bu dönem enigma dönemi, karışıklık dönemi olarak geçer ve dünyada şu anda akla kara, kaos birbirine karışmış durumda.
Kaos.
Çünkü anarşi dünyada yayılabilmesi için insanların beyinlerinin mixlenmiş olması lazım ve formatmış olması lazım.
Formatlanmış diyelim orada.
Ve bugün biz ifratla tefrit, eskilerin Osmanlı tabiriyle yani ifratla tefrit, eksikle pozitif arasında denge bulacak bir pozisyonda değiliz.
Bakın Hakan'ın bir iletişimci olarak söylüyorum. Hakan'ın bu dediklerine bir şeyler ekleyelim. Şimdi modern toplum diyor ki bir modern diye bir şey bahsediyoruz. Diyoruz ki çağdaş olmak modern olmak. Sizi bir kalıba sokuyorum ben. Hakan'a diyorum ki kot pantolon giyeceksin, kravat takacaksın, şöyle davranacaksın, böyle yiyeceksin, böyle içeceksin.
Evet.
Ve geçmişinden ve bildiklerinden ve uyduklarından, yani bağlı olduğun her
Uyumuş.
Sağ araştır falan diyorum.
şeyden uzaklaştırıyorum. Bunun ismi modernizm diye bize söylüyorlar. Modernizme inanıyor musun Hakan?
İnanmıyorum.
Ha. Yani bunu ne kadar algıladığımız ve aslında olayın işi şudur, başarısı da. İletişimi yöneten her şeyi kazanır.
Ertan Bey, bu arada siz iletişim uzmanısınız aynı zamanda.
Tabii inşallah.
Onu da belirtelim.
<laughs>
Ben küçük bir ekleme daha bulacağım. Az önceki açıkladığımla ilgili bazı mailler gelmiş.
Ee, şimdi dedim ya, Tövbe Suresinin mucizesini anlatmıştık. Birinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz on dört, İkinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz otuz dokuz.
bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz otuz dokuz.
İkisini de Kur'an-ı Kerim'de işte on birinci cüz demiştim.
Tevbe suresinde onuncu cüz.
bir, bir, dokuz, dokuzuncu sure, on dördüncü ayet veya otuz dokuzuncu ayet.
Evet.
İkisinde savaş kelimeleri geçiyor diye.
Evet.
Ee, şunu da söyleyeyim. Bu aynı zamanda onuncu cüzdür. Bu sure baktığınız zaman yani bir sıfır altı yazarsanız yine biri kullanabilirsiniz matematiksel olarak ama aynı zamanda baştaki bir numarayı da işaret ediyor bence.
Evet.
Çünkü besmele yok başta. Birinci bir rakamını oradan da bir işaret olabilir. E, dedim ki yine ben her zaman şunu söylüyorum. Bunlar yorumdur. Kimse inanmak zorunda değil.
Evet.
Bunların mucize olduğunu söylüyoruz.
İşte bu kadar.
Doğrusunu Allah bilir. Her zaman da bunu belirtmekte
Zaten
Zaten Kur'an-ı
fayda var.
Arif hocamız
Kerim'in de en büyük
Artı Kur'an-ı Kerim.
da evet buyurun.
mucizesi anlamıdır.
Anlamıdır.
Kur'an-ı Kerim. Şimdi
Kendi içeriğidir zaten. İsteyen inanır, isteyen
Evet.
şunu şunu ilave edelim.
inanmaz yani.
Belki dinlemediler e, bu tarafını bu işin. Kur'an-ı Kerim sadece bir tek zümreye, hocalara hitap eden bir kitap değildir.
Değil.
Tarihçisine, matematikçisine, botanikçisine, tıpçısına, fizikçisine,
Evet.
Tüm insanlığa diyelim.
astrofizik. Yani bütün ilim dallarına, zaten Allah'ın Alim isminin sonucunda çıkmıştır bütün ilimler. Bütün ilim dallarına hitap eden ve bütün insanları kucaklayan her mezhebe, her meşrebe, her mezaka, yani her zevke uygun bir kitaptır. Herkesin alacağı bir şey vardır.
Bu, e tabii.
Ben bir şey
Evet, en
Tabii ki.
söyleyebilir miyim Ömer? Demin
büyük mucizesi
Tabii.
ki bu yaptığın e,
de budur.
Tamam. Tabii ki.
şeyle ilgili. E, on bir rakamını niye birleri bölüp alt alta yazdın? Şimdi o, onu bana bir söyler misin?
Yani ona anlatayım. Daha önce yaptığımız bir sistem vardı. Buna benzer örnekler vardı. O bir sistem anlamında veriyorum onu. Ee, yani e, hatta başka programlarda da bu tür aslında sistemi tamamen bir gün size inşallah anlatayım diğer örneklerini.
Yani diğerlerini mesela o dokuz, otuz dokuz diye koyduk.
Evet, bazılarında da mesela o gün geçenlerde yine bakırla demirle ilgili bir çalışma yapmıştık.
Demiri simgesiyle evet bir çalışma vardı.
Kaldı ki zaten önemli olan yan yana oluşan dizin. Mesela o baştaki bir belki de farklı bir anlama da işaret ediyor olabilir. bir bir. Yani yine bin dokuz yüz otuz dokuz ile bin dokuz yüz on dört dizini çıkıyor orada bir şekilde.
on bir bin dokuz yüz otuz dört çıkar mesela eğer yan yana koyarsak.
Evet, bir, bir bin dokuz yüz on dört gibi. Evet tabii ama daha önce yaptığımız sistemde e, alt alta yazdığımız bir bölüm vardı. Ona istisnaden şeklinde yazdık.
O bir Ocak
Ama o zaman bir soru çıkar. O zaman
Ya,
ayında mı? Ee,
bunları niye yapıyoruz?
evet.
ama bir de Ömer Bey bir de
Şöyle bir sıkıntı çıkar. Piyasada da o var. Şimdi biliyorsunuz Tevrat'ın en büyük sıkıntılarından Gematria dediğimiz Tevrat'ın
Evet.
Tabii tabii.
şifrelenmesi kitabıdır. Şimdi aynı bu
Gematria.
Kabalizmin yolunu açan iş bunlar.
şekilde eleştiri de haklı olarak diyor ki yani e, analiz geldiğinde birileri de Kur'an-ı Kerim'i bir şifre kitabı haline mi getirmeye çalışıyor?
Zaten evet tabii tabii. Hayır, onu zaten yıllardır ben söylüyorum. Bakın on yıl önceki benim videolarım bakın, kayıtlarıma bakın. Her zaman şunu söyledim. Kur'an-ı Kerim bu e, hiçbir zaman dediğim gibi açık ayetleri vardır. Muhkem, müteşabih ayetleri vardır.
Evet.
Yani bize zaten yap namazımızı, orucumuzu, dini hükümleri bunlar açık açık veriliyor. Bunları herkes ilkokula gitmemiş birisi dahi anlayabilir. Mümindir evet. O konuda herhangi bir sıkıntı yok ama Arif Bey'in dediği gibi her ilmin uzmanının da alacağı bir takım bilgiler olur. Ee, mesela bir okuyorsunuz mesela anne karnındaki karanlık evreleri. Şimdi bunu ben de söylüyorum. Şimdi adam diyecek ki efendim niye Kur'an'da sır var? Ee, sen bunu doktor olmayan adam veya embriyolog olmayan adam, biyoloji okumuş adam anlamaz.
üç karanlığı bilmez.
Evet.
Tabii.
Evet.
Anne karnında neden üç karanlık evre var diye.
Marula blastula, blastula safhalarını bilmez.
E şimdi demek ki Kur'an-ı Kerim farklı kişilere hitap edebiliyor. Neyse şimdi ben Kur'an-ı Kerim'de bir bölüm okuyacaktım İsrailoğullarıyla ilgili.
Buyurun.
Devam edelim. Devamını okuyamadım çünkü. yüz beşinci. yüz altı, yüz yedi. Ee, İsrailoğullarının işte yaşadıklarını anlatmıştık az önce ve e, iki fesattan bahsetmiştik. Arif Bey, isterseniz siz de ha,
İsra suresinden bahsetmiştiniz.
Buyurun.
İsra suresinden bahsetmiştik
İkincisi ne olabilire gelmiştik. Çünkü Roma
Evet.
ve
e, bir...
Arif Arslan, Sayın Arif Arslan,
onların tekrar bir araya getirip
Tamam.
e, onu
toplanacağı anlatılıyor.
Evet.
isterseniz bir toparlayalım orayı.
Evet.
Açtım. Tamam.
Evet. Arif Bey, dünyadaki e, Yahudilerin, Musevilerin bir araya toplanmasına da işaret ediyor Kur'an-ı Kerim'de.
Evet.
Bugün sizce toplanmış mıdır bin dokuz yüz kırk sekizde? Yani şimdi bu iki saattir konuştuk. Gerçi ben her zaman söylüyorum. Biz Müslümanlar kesinlikle antisemitik, e, herhangi bir ırka, herhangi bir dine, millete düşman kesilen Kur'an-ı Kerim'e baktığınız değiliz. Kur'an-ı Kerim'e baktığınız zaman barışsever bir kitap olduğunu görüyoruz.
Şimdi sevgili Ömer, bakın Arif Hoca söyleyecek, bu kadar zulüm olmasa, camiler basılmasa, Filistin tarumar edilmesi, dünyadaki para bazı teşekküllere geçmesi, dünyada tekelleşme bazı ırksal narsist gruplara geçmesi ve bunların üzerinden psikolojik, parapsikolojik, cephesel savaşlar yürümesi, dünyada terör olaylarının arkasındaki lobinin,
Tabii zulme... Evet. Tabii ki, tabii ki.
Zaten bunları konuşmuyorduk diyorsun.
Mossad'ın e, organize ettiği kurum kuruluşlar <coughs> olmasa
Yani.
Evet.
kimse oturduğu yerden durup dururken bir İsrailoğullarıyla uğraşmaz.
Tabii tabii. Zaten biz, ben de aynı şey. Ya zaten zulüm, zulüm yapan kim olursa olsun.
Uğraşmışlar ama. Yapmayın. Uğraşmışlar. Bir sürü insanı öldürmüşler.
Ama biz değil.
Hangisini söylüyorsunuz?
Bir sürü Musevi'yi öldürmüşler.
Ama biz değiliz. Biz Müslümanlar değil ama.
Dolayısıyla bakın, bakın Müslüman falan demiyorum.
O geçmişteki defter beni ilgilendirmiyor.
Yani öyle bir
İğneli fıçılar var mesela.
Ya
Ya evet.
e, eziyet ve azap çekmiş bir millet ki
bunlar olmuş da. Şimdi kısaca şunu söyleyelim madem. Ee,
Şimdi aslında burada şöyle bir şey eklemek lazım.
ama bugün de onlar aynısını başkalarına
En iyi, en iyisini,
Say, Sayın Arif Arslan.
yapıyorlar yani.
yani bu kadar eziyet çekmiş bir yani halk artık
Evet.
niye eziyet yapar?
eziyetin ne olduğunu bildiği için
Tabii ki onda aynen
Bildiği için
yapmaması lazım.
katılıyorum. Onda
kendisinin
Evet.
aynen katılıyorum.
Yani bu artık araya orada, yani tabii dediğimiz gibi
yapmaması lazım.
Hani sadece Museviler yaptı demek
Müsevilerden hiç bahsetmiyoruz. Tabii.
Tabii, tabii,
hata.
Şunu, şunu
tabii.
Onu söylüyorum.
söyleyeceğim ben.
Tabii. O tamam.
Madem ki toparlama
Yani sadece o hata.
O tamam.
adına bana söz hakkı verdi arkadaşlarım, Allah razı olsun.
Buyurun abi.
Dünya hepimize yetecek kadar geniştir, rahattır. Servet kaynakları hepimize yetecek kadar geniştir ve rahattır. İnsanları kendi çıkarlarımız, menfaatlerimiz, intikam duygumuz için öldürmeyelim, ortalığı karıştırmayalım, hercümerce sebebiyet vermeyelim. Geçmişten günümüze intikal eden haberler, hadisler, yorumlar ne olursa olsun gelin barış içerisinde kardeşçe kucaklaşarak yaşayalım. Bundan daha güzeli olabilir mi?
Peygamberimiz, pe peygamberimiz, evet,
Peygamber Efendimiz İslam dini zaten sevgi dinidir. Selam kökünden gelir.
evet.
Selam emniyet, güvenlik demektir.
Zaten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize hep bunu anlatmış.
Bunu anlatmış, bunu Yahudilere ilk sahip çıkan, Medine'ye gittiğinde ilk anlaşma yapan o.
Yani haksız yere hiç, evet, ama gerektiği zamanda savaşmış, gerektiği zamanda.
E, cihat
Tabii ki savaşacak.
Duruma göre tabii ki gerektiği zamanda savaşmış.
ayetleri var tabii ki öyle.
Bize ayrılan sürenin sonuna geldik değerli izleyiciler.
Bu hafta içi her gün buradayız.
Evet.
T N T ekranlarındayız.
Saat on üçte e, T N T ekranlarında buluşmak dileğiyle.
Öğlen öğlende de evet.
Hoşça kalın.